Evet arkadaşlar. Köyümüze yeni gelen bir şey var. Kubota. Şimdi Sefa'nın kaldı. Onu çekeceğiz. Çok güzel arkadaşlar. Yeni alındı. Çok pratik. Kubota B1-241 modeli 26 beygir. Şimdi taksi çalışmıyor. Onu bayır yukarı götüreceğiz. Vurdurmayı deneyeceğiz. Bakalım bu abimizin teknesi. Vitesleri kendi şeyi güzel, geçişleri falan. 3 vites.
Buraya sen buraya.
Abi alttan al, bu şeye bağlı bak. Yetişmiyor mu oraya?
Yetişir ya.
Ha?
Yetişir yetişir.
Ha, buraya da alabilirsin. Fark etmez. Ama çift yapsaydın onu Sefa.
Çekti çeker oğlum. Valla kopmaz lan.
Kopar lan o. Ben diyeyim sana bak, kopar o.
Lan yok.
Sefa'nın cins cins işleri. Sefa'yı çok görmek istiyordunuz. Her zaman cins cins işler peşinde Sefa. Sefa'nın kendi Broadway'i.
Gel gel çek, bırak videoyu hadi.
Şimdi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi çekiyoruz. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Gidişatı falan 10 numara. Tam bir bahçe traktörü. Böyle mi? Ha? Görüyorsunuz birinci vites. Birinci vites çekiyor. Ha oradan, ha oradan. Yukarıdan beri geleceğiz. Birinci vites çok rahat çekiyor yani. Bu kadar olur. Ne kadar olacak? Arkada Broadway var.
Abimiz yeni aldı bunu. Fuardan aldı. Vallahi fiyatını bilmiyorum da gittiğimde yanına bir sorarım. Kaça geldi? Teknesi var. Sonra çapa makinesi falan, rotavatörü var. Birkaç bir şey daha var yani. Bakalım işte. Yukarıdan mı gel, buradan dönelim mi? Şimdi Sefa'nın arabayı döndürdük mü detaylı da gösteririm. Çok güzel, pratik bir traktöre benziyor. Zaten bunlar ağır işler değil de hani şeyleri yapabilirsiniz yani. Dur dönelim, dur. Dön dön dön. Çıkart şimdi onu. Buradan çıkar ki şey olsun. Buradan çıkarsaydın Sefa. Direkt benzini al onu ha.
Benzin alın.
Direkt benzini al, kontağı aç. 2, 3, 3 yapıştır. Gaz ver güzel. Çalıştı çalıştı, çalışmadı tamam bırak. Yak gitsin. Arkadaşlar Sefa'nın boş boş işleri biliyorsunuz. Sefa her zaman cins bir iş nerede varsa Sefa orada. Tüpü bitmiş. Benzinde de çalışmıyor. Benzin var ama bakacağız, deneyeceğiz. Vurdurunca belki çalışır. Arkadaşlar daha ilk defa bindim. İlk defa sürüyorum ben bunu. Gördüğünüz gibi şu 4 çeker kolu. Bu kasa kal damper, otomatik liflerin kolu. Bu zaten vitesimiz bakın. Birinci vites. Şöyle yana geçeyim, 3 oluyor. Ha?
Turu da gerçekten güzel. Şuraya bakın. Zaten Kubota'nın bir tur özelliği vardı. Şurada bir yerde basıyorsunuz ona. Çok çabuk dönüyor. Yani olduğu yerde dönüyor. Biraz şöyle şey yapalım. Deneyelim bakalım. Şöyle. 3'e attık şu an. Anladım şimdi. Anladım. Bakın şimdi. Şu an birinci viteste. Gidiyorsunuz. Şöyle yana çektiniz 2. Böyle gittiniz 3. Çözdüm. Güzel. Kullanımı gayet güzel. Kullanımı gayet güzel. Şu an 4 çekerde galiba. Bu taksiler çalışmayacak. Çek onu çek, çalışmaz o, bırak.
Nasıl? Ulan bunlar ne?
Ha? Çalıştı. Çalıştı mı?
Bunlar sanki.
Çalıştı. Engin abi nerede?
Ulan nerede?
Bilmiyorum ki.
Güç gördü mü?
Ne demek gördü mü?
Güç var değil mi Samet?
Var tabii. Daha ne olacaktı ya? Abi el freni herhalde. Bunu kaça almıştın Engin abi?
280.
Ekipmanlarıyla değil mi?
Ekipmanları hariç.
O zaman kaça geldi?
400.
400. Tekne, mekne, çapa, mapa.
Evet.
Bunu ben YouTube'a atayım. Çok güzel ya valla. Pire gibi gidiyor, pire gibi.
Değil mi?
Acayip gaz yiyor.
Bir işte sen öğreteceksin bize.
Sıkıntı yok ya.
Ders alacağız öyle. Bahçelere daha giremiyorum.
Şimdi zaten pek şey yok. Bahara doğru anca.
He.
Güzel güzel. Av çalıştı herhalde.
He.
Yani.
Ne var? Ha oğlum, ha gayrı.
Şeyde kullana kullana öyle oluyor.
Dün sen şeyde var mıydın ormanda sen de?
Tüpte. Yok ben dün gitmedim.
Aman <laughs> ucu vallahi.
Ay kaçırmışım yani. Keşke olsaydım. Tırtır yapıyordum ben dün.
Evet. İyi malzeme çıktı sana aslında.
Çalıştırdık da karısına gidemeyiz.
Şey yapmıyor mu, yemiyor mu?
Yemiyor. Sola yattı mı çekiyor da sağa yattı mı hemen yatırıyor.
Ha. Benzin var mı içinde?
Benzin var da abi, benzin şeyi bozukmuş ya. Benzin var da tüp lazım.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolar daha çok gelecek. 280 bin lira traktör, ekipman, mekipman her şey 400'e geldi. Ziraat Bankası kredili. Güzel, güzel gidişatı güzel. Bu boyda, bu şeyde gidecek. Bu abimiz İstanbul'dan gelme, köye yerleşme. Ev yaptı buraya, yer aldı. Bayağıdır burada 5-10 sene oldu geleli. Bu sene de bu traktörü aldı, daha yeni aldı. Güzel. Bunu da öğreteceğiz ona inşallah. Şunlar da gördüğünüz gibi kuyruk mili falan. Onların şeyi güzel. 10 numara basit, pratik bir traktör. Debriyaj, el freni, gaz, fren, aynı stabil bir şey. Bu da diferansiyel kilidi, vitesler, 4x4 kolu, arka damper, iki çıkışı var. Gayet güzel, pratik, böyle çok ağır işi olmayanlara yani olabilir, güzel traktör. Egzozu da şu galiba. Aynen, egzozu bu öne vermişler. Aynen.
Bir de birkaç kişi daha kaldı, tamam mı?
Güzel.
Biz en altta yer var.
4x4.
Oraya gittik. Abdurrahman amca orada kaldı.